Merhabalar, Fonksiyonel Akademi'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde Fatek'in timerlarına bakacağız. Fatek'te iki çeşit timer vardır. Bir normal kullanmış olduğumuz timerlar, bir de kümülatif olan timerlar. Aralarında ne gibi farklar var? Normal timer'dan kastımız belirlenen süre sonunda aktif olur. Kümülatif timer'lar ise enable'ını kestiğimizde olduğu yerde kalır. Tekrardan enable'ı verdiğimizde kaldığı yerden devam etmektedir. Öncelikle şuradaki memory allocation'dan kullanabileceğimiz timer'ları görmekteyiz. Bakınız, 1 milisaniye, 10 milisaniye, 100 milisaniye ve 1 saniyelik timer'lar vardır. Bunları toplamda 1024 tane timer'ımız vardır. Bunları biz kendimiz yapılandırabiliriz. Mesela 10 tanesi 10 tanesi 1 milisaniye olsun. 100 tanesi 10 milisaniye olsun. Bakınız, diğerlerinde de kendisi atamaktadır. Şöyle 100 tane de buraya koyarsak geri kalan da ne oldu? 1 saniyelik timer oldu. Bunu kendiniz belirleyebilmektesiniz. Yine default'ta bu şekilde de alabiliriz. Şimdi normal timer'ı bir kullanalım. Bakınız, şöyle timer'ı çektik. Orada yazdığımız değerlere göre mesela timer 256 dediğimizde ne oldu? 100 milisaniyelik timer oldu. Veyahut da kaç diyelim? 600 diyelim. Bakınız, buradan da ayarlayabilirsiniz. Mesela biraz daha büyük bir değer girelim. Ne oldu? 1 saniyelik timer'lara geldik. Bu present value biliyorsunuz 10 dedik. 10'a kadar sayar. M10 diyelim. Şuraya da direkt bunları zaten basit şeyler. Şurada da bir tane Y out koyalım mesela. Normal timer'ımız, takdir edersiniz ki buradaki enable verildiğinde girilen süre kadar sayar, daha sonra çıkışını aktif eder. Eğer biz bunu kesersek, çalışma anında da kesersek ne yapar? Sıfırlanır. Fakat bazı durumlarda biz bunun sıfırlanmamasını isteriz. Kaldığı yerden devam etmesini isteriz. Bu durumlarda da bizim kümülatif timerlarımız vardır. Bunları kullanabilirsiniz. Bakın, burada da timerlarımız yine 10 milisaniye, 100 milisaniye şeklinde farklı 1 saniye şeklinde farklı timerlarımız var. Dilerseniz şunu alalım. 100 milisaniyelik timer. Current value. Buraya bir değer girelim. Buraya 10 diyelim. Şuraya da 12 diyelim. Şimdi bakın. Bunu aktif ettik. Şurası bizim enable oldu. Şurası da buraya da direkt bir Y1 çıkışını tanımlayalım. Şuraya da Y2 diyelim. Şimdi aradaki farka bakalım. Ne demişiz? R10 demişiz. Present value ve burası da sayacağı değer, değil mi? Şimdi biz bunu enable edersek, bakınız bu enable oldu. Şimdi ben saymaya başlatıyorum. Hızlı bir şekilde saydı tabi. Geçti. Elimi çektim. Ne oldu? Durdu. Tekrardan bastığım zaman kaldığı yerden devam ediyor. Bakınız. Tabi şuradaki değerimizi düşük girdik. Bunu da bir register'a tanımlayalım. 100 diyelim. Şimdi ne olacak? Değere ulaştığı zaman buradaki çıkış, ulaşmadıysa aşağıdaki çıkış aktif olacaktır. Bakınız, bunu şayet pasif hale getirirsem buradaki tuttuğu değer de silinmiş olur. Tekrardan deneyelim. Bunu aktif etmezsek şayet, bakın bunu aktif etmezsek bir işe yaramaz. Yapılması gereken şuradaki değerin enable yapıldıktan sonra basılması. Bakınız durdu. Tekrar enable edildi. Bu şekilde kesik olarak da çalıştırabilmekteyiz. Şu an çıkış vermediği için burası aktifti ve burası şu an aktif oldu. Bu şekilde bunları da kullanabilirsiniz. Diğerleri de dediğim gibi 1 saniye, 10 milisaniye, 100 milisaniye şeklinde kullanabilmekteyiz. Ters zaman rölesi Fatek'te maalesef mevcut değil. Bu şekilde kullanabilmekteyiz timerlarımızı. Dinlemiş olduğunuz için teşekkür eder. İyi çalışmalar dilerim.